Karadeniz'de son günlerde etkili olan fırtına sebebiyle birçok balıkçı teknesi denize açılamadı. Vatandaşlar ise balık tezgahlarındaki son durumu merak etmeye başladı. İşlerinin düşük olması dolayısıyla kampanya yaptıklarını belirten balıkçı Tuncay Kılıç şöyle konuştu.
Nasıl diyeyim? Denizlerde fırtına falan var. Hava kötü. Öyle çok balık da yok. Öyle yine bir kampanya yaptık insanlar falan yesin diye. İşler falan da durgun. İşimizden öyle geldi. Bir kampanya yapalım dedik. 3 kilo 100 lira, kilo 35 lira yaptık yani. Tezgahta hava esiyor. Ülke genelinde esiyor. Çok az kısa bir dönem hava kalıyor. O da o zaman da işte bir hamsi falan. Diğer balıklar zaten olmuyor. Havaların falan biraz daha toparlanmasını beklersek çeşit ileride bollaşır diye düşünüyoruz yani. Düzce burası hiç normal bir şey olmuyor.
Evet, buyurun.